Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Hasretim aşk kokan yıldızlara derken Yıldız Teknik Üniversitesi İşletme Kulübü bana üst üste ikinci kez 1-2 yılın yıldızları ödülünü ekonomi dalında layık gördü.
2024 yılının en beğenilen ekonomisti Murat Muratoğlu.
Herkese iyi akşamlar. Benim alanım ekonomi. Ben ekonomistim. Nitekim şanslı bir ülkedeyim. Çünkü bir ülke ekonomisi böyle yönetilmese bugün hiçbiriniz bana bu ödülü layık görmezdi. <laughs> Yani mesela İsveç'te olduğumuzu düşünsek enflasyon 1.4, 1.6 iddia oranı gibi hiçbir anlamı yok.
Bu başarı öyle kuru kuru kutlanmaz. Ha, kutlansa da tadı çıkmaz. Ne yaptım? Kime gittim? Gusto sahibi, klas abimiz, içki kültürünün ansiklopedisi Teoman Hünal'a. Teoman Baba ne yapıyorsun bana?
Bugün en klasik kokteyllerden birini yapacağım sana. Martini.
Yapma be.
Gin martini de diyorlar ama aslında martini denildiği zaman gin martini anlaşılır. Gin'i gene bundan 300-500 sene önce Hollanda'da Franciscus Silvanus diye bir tane profesör Leiden Üniversitesi'nde o buluyor. İlk o yapıyor. 1600'ler falan olması lazım. 1500 falan.
Adamlar da 1600'de üniversitedeki profesörün uğraştığı işe bak vay arkadaş.
Yani bayağı evet, uğraştığı işe bak ve ilk buluş şeyde amacı da idrar sökücü olarak ilaç yani.
E tabi biz de ilaç niyetine içiyoruz.
Evet.
İlaç gibi geldi vallahi. Bu kadarla bitmedi tabi. Daha da enteresan kısımları, bilgileri bir sonraki video sakladım. Öneriyorum, sakın kaçırmayın. Kendisinin YouTube kanal linki aşağıda. Bitlo'nun linkinden hemen sonra. Peki o Bitlo linki ne? Heh, o da kampanya. Kripto işlem platformu Bitlo'da Getir Yemek'ten 200 liralık kupon bedava. Neyi nasıl yapmanız gerektiği yazıyor aşağıdaki açıklamalarda. Allah ne yalan söyleyeyim, tatlı tatlı düşüyor şu aralar kriptolar. Anlattı Muratoğlu bunu size defalarca videolarında. Ama fırsat çıkar mı seyretmek lazım arada. Abone olmayı es geçmediniz değil mi kanala? O aşağıdaki butonu tıkla. Lan oğlum kafası yeni geldi. Konumuz ekonomi.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 240'tan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin
Şunun şurasında Trump'ın Amerikan başkanlığını devralmasına kaç gün kaldı? Peki iyi mi olacak kötü mü Türkiye adına? Ya ben bayılıyorum bu polyanacılık oynayanlara. Trump gelsin hele bakarsın ekonomi iyiye gider. Yok ya, bunları dağa kaldırsan oh dağ havası iyi geldi derler. Oysa ünlü düşünür Serdar Ortaç'ın dediği gibi buralara yaz günü kar yağacak. Trump en çok hangi ülkeleri vuracak? Soruyu biraz değiştirelim. Hangi ülkeler aktif Suriye'de ona değinelim. İsrail ve Türkiye. Sahi Trump ne dedi bu konu minvalinde? İsrail'in en iyi dostu benim. Yapma ya. Peki Türkiye için?
Turkey's been after that country in different names and different forms and shapes for 2,000 years. Those people that went in are from Turkey. He's the one that didn't go after certain people after I requested that he not. You know who I'm talking about, the Kurds. I don't know how long that's going to because they're natural enemies. They hate each other.
Altyazıları okuyabildiniz mi bilemiyorum ama adam bu konuşmasında Suriye'de süregelen tartışmayı doğrudan Türkiye'nin omuzlarına yüklüyor. Türkiye farklı isimlerle ve yöntemlerle 2000 yıldır oranın peşinde demesi sizce Arap dünyasını kışkırtmaz mı? Ulan hala peşimizde bu herifler dedirtmez mi? Peki ya aynı açıklamada Ankara'nın hamleleri nedeniyle Rusya ve İran zayıflayarak bölgeden çekildi. Yani açık açık Suriye'deki tabloyu Türkiye'ye mal etti. Ha bir de Türkler ve Kürtler birbirinden nefret ediyorlar diye de ekledi. Ya adam herkesi bildiğin Türkiye aleyhine dolduruşa getiriyor. Önceki başkan Biden Türkiye'yi hiç sevmezdi. Ama en azından kurumsal bir anlayışa sahipti. Trump bildiğin deli, öngörülemez biri. Bakın IMF veya Dünya Bankası yani Amerika Türkiye'ye yaklaşık 50 milyar dolar verme yolunda. Bunun bir kısmı da alındı hali hazırda. Peki biz parayı veren düdüğü çalardan gidersek kime öttürecek düdük niyetine? Neyse. Sorayım size, dünya piyasaları neden taklaya geldi? Ya taklaya mı geldi? Geldi geldi. Euro düşe düşe nereye varmak istedi? Sizce bu durum devam etmez mi? Size şöyle anlatmaya başlayayım. Trump'ın esas derdi kimle? Çin'le. Haksız mı? İşin açıkçası Çin'le üretim safhasında başa çıkabilecek bir ülke yok bu cihanda. Yahu Çinliler 2024 yılında 1 trilyon dolara yakın yani 990 milyar dolar dış ticaret fazlası verdiler oha. Amerika'ya bakıyoruz hep açıkta. Çin'in ihracat yapıp fazla vermesi için ülkelerinde ithalat yapması gerekiyor. Ekonomide arz ve talep döngüsünü öğretirlerdi ya. Bir de The Paradox of Plenty vardır. Bunu teknolojik gelişmelerle harmanlarsak üretim kapasiteleri teknolojiyle beraber o kadar çok ve hızlı artar ki geleneksel arz talep denklemini geçersiz kılar. Lan adamlar deliler gibi üretiyorlar. Sırf bu yüzden deflasyon gibi bir probleme sahip oldular. Deflasyon beladır. Fiyatların aşağı doğru inmesidir. Bu bilgisayar ne kadar? 100 bin lira. Gelecek ay ne kadar olacak? 98 bin lira. O zaman bekle alma. Nasılsa fiyatı düşüyor aydan aya. İşte bu tüketimi tökezletir, ülkeleri taklaya getirir. En ideali hafif hafif fiyatların yükselmesidir. Bizdeki gibi değil tabii ki. İşte tam da Trump zamanında böyle güçlü bir Çin'le böyle bir Amerika gelecek karşı karşıya. Trump bununla da yetinmeyecek. La adam Danimarka toprağı Grönland'ı istedi ya la. Benim olsun satın bize falan dedi. İşte bunun altında bile Çin'le olan didişmelerin altyapısı var. Piyasaların taklaya gelmesinin bir sebebi de Amerikan faizleri Çin'den ucuz mal gelemeyecek olması sebebiyle enflasyonu fiyatlıyor. Yani yükseldikçe yükseliyor. Merkez Bankası faizleri indiriyor, piyasa faizleri çıkartıyor. Belli ki bir sorun yaşanıyor. Trump hafiften panikledi, hop açıklamayı yaptı. Hani seçim döneminde tüm mallara %10, %20 vergi koyacaktı. Çin'den gelenlere %60 vergi yapıştıracaktı ya. Bloomberg'de geçen habere göre adamın yeni planı gümrük vergilerinde ani ve sert bir artış yerine aylık %2 olur %5 olur kademeli olarak arttırılması niyetinde olduğunu söyledi Trump. Yani adam aniden fikir değiştiriyor. Piyasalar neyi sevmez? Öngörülemeyen gelişmeleri. Neyse hadi burada niyet okumayalım. Zaten göreceğiz adamın dönemini. Gelelim kendi olağan risklerimize. Ne vardı menüde? Lan oğlum, adamların ülkeyi batırmak için riske ihtiyacı mı var mevcut yönetimde? Zaten kendisi başlı başına en büyük tehlike. Türkiye'de siyasetle ekonomi tek yumurta ikizi. Şu anda da siyasette en çok kafa kurcalayan soru Erdoğan tekrar aday olabilecek mi? Ya o kadar gazeteci mamalıyorlar, besliyorlar. Bugüne kadar hiçbirinin soruyu soracak cesareti olmadı. Ama soruyu İbrahim Tatlıses yapıştırdı.
Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı var mısınız yok musunuz? Sen varsan varım. Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne.
Nasıl olacak bu iş? CHP'nin dediği gibi ya bu yıl erken seçim ya da bir daha Erdoğan başkan olamaz mı? Bir dakika ya. Yok kanunmuş, yok kanuna aykırıymış. Vay efendim olamazmış. Arkadaş hangi ülkeden geldiniz siz? Lan yoksa Hababam sınıfındaki Ahmet misiniz?
Gözlerime inanamıyorum. Çok sevindim hocam. Hadi çocuklar.
Şimdi anladınız mı Türkiye ekonomisinden neden cacık olmayacağını çocuklar? Kurumlar çalışmadıkça, başkanlık sistemi de sürdükçe bu ülkenin ekonomisi düzeltilemez. Herkes bunu anlayacak. Ya adam yine insaflı davranıyor. Hem de bu muhalefetle. Direkt ülkeyi kendi üstüne yapsa kim gıkını çıkartacak Allah aşkına? Normalleşmeye çalışan bu muhalefet mi yoksa yalaka basın mı? Ha, diğer bir açıdan da bakarsak iyi oldu aslında be. Zamlar yapılmasaydı da erkek erkeğe romantik akşam yemeklerine mi çıkılsaydı? Daha mı iyi olacaktı? Edirne'den Kars'a Bütün otoyollara, köprülerden tren raylarına muazzam zam yapıştırdılar alayına. Amaç tek adam rejimiyle kilo vermekse bak onu başardılar, söyleyeyim size. Verilen kuş kadar maaş zamlarına bakarsak bu yıl seçim olmaz. Ama işte o aması var hala kafada. Merkez Bankası da alanı boş buldu, bağımsızcılık oynuyor gibi gözüküyor. Sorsan kendi kararlarını kendileri alıyor. Evet, şu an için öyle görünüyor. Ama bir adet kararnameye bakar. Hop imzaladım der, kovar. Yapar, bunu yapar. Merkez Bankası'nın en kıdemli ekonomisti Cevdet Akçay tabii ki yabancı menşeili Bloomberg'e gidip Türkiye'yi, Türkleri ciddiye alacak hali yok ya. Ne söyleyecek ki bize? Faiz indirimlerinde temkinli gidilecek dedi. Yani öyle her ay inecek gibi otomatik faiz indirim beklentisinin oluşmamasını söyledi. Merkez Bankası'nın önümüzdeki 3 toplantısı 23 Ocak, 6 Mart ve 17 Nisan. Bunun anlamı hepsinde 250 baz puan indirse bile %40 faiz verilecek. Aslında bu ortam için gayet yüksek. Nitekim yüksek faiz antibiyotiktir. Doktor antibiyotiği verirken ne der? Kutu bitene kadar kullanacaksın. Öyle yarım paket kullanıp tamam ben iyileştim baba diye fırlarsan dışarıya yığılır kalırsın. Sonuçta bu basit bir grip de değil. Yılların doları. Ama dolar kafayı kaldıramaz mı faizle? Kaldırsa da Merkez Bankası vurur kafasına çekiçle. Yani öyle 50-60 şu an için hikaye. He, adil fiyatında mı? Hak ettiği yerde mi? Değil. Ama her geçen gün para kaybediyorsun bekledikçe. Enflasyonun altında bir getiri sunacak belli ki sahiplerine. Nitekim deminki haberi kimden almıştık? Yabancı Bloomberg. Aynı arkadaşlar yine içeriden haber almışlar, tweet atmışlar. Türkiye Merkez Bankası'nın lirayı yönetme stratejisi yatırımcılara dünyanın en karlı carry trade'inden yararlanmaları için zemin hazırlıyor yazmışlar. Bunun anlamı tatlı tatlı getiri olmaya devam edecek demektir faizde. Belli ki onlar da kulak kabartmışlar merkeze. O zaman en kolay yolu neydi? Para piyasası fonları. 2025 için getirisi en azından beklentisi %40-42 arasında. Ortalamaya alınca hiç de fena sayılmaz aslında. Peki ben 2 aydır tahvil fonu deyip duruyorum. Hani daha şık göründüğünü söylüyorum. İşte bu portföylerde biraz ona yer açın demek. Gidip de mala yüklen, bütün portföyüne dibine kadar al demek değil. Sepetinde bulunsun anlamında. Hani sepet sepet yumurta, bak biri tahvil fonunda. Peki güzel kardeşim, ne lan bu tahvil fonu anlatıp duruyorsun? Ha işte doğru yere geldiniz. Bu iş için hiçbir masraftan kaçınmadım. Servet ödedim, Soner Gökten'i çağırdım. Profesörümüz gerekli anlatımı yaptı sizlere. Şimdi Soner Hocam, bu tahvil fonunun özellikleri ne?
Murat abi, tahvilde çok basit bir ilişki vardır. Faiz düşerse tahvil fiyatı artar. Dolayısıyla faiz indirim süreçlerinde tahvile yatırım yapmak gerekir. Lakin bireysel yatırımcılar tahvil alabilmeleri için belli bir paraları olması lazım. Bu da yaklaşık özel bankacılıkta 10 milyon liradır. Yoksa küçük yatırımcılar için faiz indirim sürecinde En doğru fonlar tahvil fonlarıdır. Şimdi bakın bunun adı borçlanma senetleri fonları diye geçer. Bunların içerisinde %70 ve üzerinde devlet tahvili ve özel sektör tahvili yer alır. Geri kalan kısımlarda da mevduat, repo ve ters repo vardır. Bakın ben size bir örnek vereyim. Aralıkta faiz indi. Ocak'ta da 250 baz puan faiz indirimi bekleniyor. Son bir ay içerisinde %4 ila %5 kazanç sağladılar. Para piyasası fonlarına baktığınızda yaklaşık 1,5 misline denk geliyor. Faizin trend halinde indirim ama Murat abi bura çok önemli. Yani sürekli indirim sürecinde tahvil fonları en önemli kazanç kapısıdır. Sıkılaşma başladı. Sıkılaşma başlarken faizler arttırım sürecine girdi. İlk gireceğin yer vadeli mevduat ya da para piyasası fonları. Sıkılaşma tepeye geldi. Bu ne demek? Artık faiz iniyor. İkinci gireceğin yer tahvil fonları. Faiz iyice indi. Üçüncü ve en son gireceğin yer borsa. Bu kural 100 senedir değişmiyor.
Para piyasası fonunun özelliği risksiz olması. Bu tahvil fonlarında risk var mı? Riski ne kadar?
Tabii ki var. Bugün devlet farz edelim %45 faizli bir tahvil çıkardı. Bu ne demek? Bir tane tahvilin bedeli 1000 liraysa sen her yıl 450 lira para kazanacaksın 1000 lira karşılığında. Sen bu tahvili aldın. Farz edelim 5 yıllık bir tahvil. 2 yıl sonra politika faizleri farz edelim ki %25'e indi. Elinde senin %45 veren bir enstrüman var. Bunun fiyatı ne olur Murat abi?
Oldukça yüksek.
Oldukça yüksek olur. Ama anahtarı bir kez daha söylüyorum. Faiz indirim döngüsünün süreklilik arz etmesi gerekir. Bak Cevdet Akçay şöyle bir şey açıkladı. Faiz indirim döngüsü süreklilik arz etmeyebilir dedi. Tahvil fonlarındaki yatırımlarda en önemli risk burası. Para piyasası fonu alan bir insan bankadaki toplam servetine baktığında her gün bir artış görür. Tahvil fonlarında her gün o artışı görmen gerekmez. Sen bir ayda görmediğin kazancı 5 günde görebilirsin. Dolayısıyla bizi izleyenler şunu bilsin. Para piyasası fonundaki günlük artışı tahvil fonlarında beklemesinler. Tahvil fonuna yatırım yapanlar için enflasyon beklentisi son derece önemlidir. Yapacakları şey her bankada var. Tefas'ta görebilirler. Borçlanma senetleri ağırlıklı fonlara bakacaklar. İki ayrıma da dikkat etmek lazım. Devlet tahvilleri ve özel sektör tahvilleri. Devlet tahvilleri risksizdir. Özel sektör tahvilleri çok daha yüksek faizlidir. Ama devlet batmaz, sana yükümlülüğünü geri öder. Fakat şirket batarsa özel sektör borçlanma araçları yoğun fonlara girerken çok dikkat etmelerinde fayda var Murat. Ama şunu da hatırlatalım. Tahvil fonlarında stopaj avantajı.
Tabii burada tırnak içerisinde şunu söylüyorum. İşlerin iyi gideceği, faiz indirim döngüsünün Nisan'da devam edeceği, enflasyonun en azından 30'u seviyeleri 2025'te bulacağını düşünüyorsan tahvil fonunda beklemek şu anda bence en avantajlı husus olarak karşımıza çıkıyor. Şunu anlatalım, herkes bilsin. Siz bir tahvil fonuna alım emri verdiğinizde, şimdi ben gittim 100 bin liralık alım emri verdim Murat abi. O 100 bin lira o gün para piyasası fonuna gider. Öbür günkü tahvil fiyatından giriş olur. Yani siz aslında bir tahvil fonu alım emri verdiğinizde bir sonraki günün fiyatından tahvil alırsınız. Satım emri verdiğinizde de bir sonraki günün fiyatından satarsınız.
Para piyasası fonu da güzel ama risk artınca kazanç da artar. Diyorum ya, bir kısım bulundurmakta fayda var. Zamanı geldiğinde, ki bence ona daha bayağı var, paranı say, çıkış yap gönlünce. Demiyorum sana al otur yıllarca bekle. Belirli bir süre sonra o da dolar gibi olacak çünkü. İnsanın sinirlerini hoplatacak. Tabii burası Türkiye. Risk yok diyemez kimse. Yeni bir açıklama yapılır, döner her şey tersine. Mehmet Şimşek'in bir süre için yeri garanti, eyvallah. Zira bu tablo AKP'nin işine geldi. Halk sefalete sürüklenirken suçu üzerine atacakları biri gerekliydi. Enkazı Mehmet Şimşek'in üzerine bırakmıştı saray sakini. O da IMF'den aldığı emirleri, vergileri üzerimize bindirdi. Olay aslında bu kadar basit. Para kazanırken vergi ödüyoruz. Parayı harcarken de vergi ödüyoruz. Yok harcamayayım, parayı bir kenara koyayım dersen yine vergi ödüyoruz. Maşallah hiç boş geçmiyoruz. Sahi her şeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yapmıyorlar mıydı? Her söz öyle başlıyorlardı. Ama şimdi kim yaptı sorusunun cevabı Mehmet Şimşek'ti. Biliyorsunuz tüm iyi şeylerin, tüm güzel şeylerin kaynağı kendisi. Ama tüm kötü şeyler çevresinin onu kandırdığının göstergesi. İşte böyle bir 5-6 ay kadar geçer. Ama öyle köprü zammı, benzin zammı yetmez bu tabloda. Bütçedeki açık devasa boyutta. Sen ister faizi indir, ister dövizi baskıla. Nasıl başa çıkacaksın bu kadar çok borçla? Gelirin yok ki ortada. Gelirler de azalıyor sen vergi koydukça. Yani bu saatten sonra resmen halkımız derebeylik düzeni gibi sadece devlet için çalışıyor. Ve o da yetmiyor. Mehmet Şimşek bugün bile şu anda fellik fellik Londra'da para aranıyor. He buldu, getiren sonunda parasını alıp üzerine karını katıp geri dönmeyecek mi ülkesine? Peki ya sonra? İşte o zaman biz baş başa kalacağız borçlarla. Kısaca boşa kürek çekmek diye bir spor dalı olsa kupalara doyamayacağımız bir yıl bizi bekliyordu aslında. Doyamadık yıldızlara valla. Bu hikayenin mutlu sonla bitmeyeceği aşikar. Gökten 3 elma düşse emin olun üçünü de kendileri kapar. Senaryo hep aynı nasıl olsa. Yandaşını bul, ihaleden önce anlaş onunla. Kamu bankalarından kredi vererek yaptır inşaatı. Yapılırken de karşı çıkan vatan hainleri, dış mihraklar de. Ya niye kendimiz yapmıyoruz? Yazık, bari garanti geçiş vermeyin Diyeni kendi seçmenine yuhalat yuh. Sonra da yaftala. Garantilerin her yıl dolar bazlı olmasına rağmen üzerine daha da ekle. Yandaşın karını katladıkça katla. Çıkıp biri de bu soygunu açıklamaya çalışınca Osmanlı geliyor lan zoruna mı gitti? Nidalarını dinle. Sonra günü geldiğinde haklı çıkınca bak gördünüz mü zamları diye bastırınca önce İHA'ları SİHA'ları sonra da benim arabam yok ki olan düşünsün demesini dinle. Adam kendini savaşta hissediyor. Ne diyeceksin ki ona? Yıllarca kimsenin iplemediği insanları bak seni kıskanıyorlar dersen sevinir haliyle o anda. Piyasalardan borsaya gelirsek. Ortalama risksiz faizi ekle. 14-15 bin oluyor zaten endeks. Kârda değilsin üstünü getirmezse. Bir de risk alıyorsun üzerine. Yurt dışında da işler oldukça karışık. Biraz uzaktan izlemekte fayda var sanki. Kriptoları sorarsan geri çekilme öyle veya böyle devam edecek gibi. Ama bunun güzelliği fırsat verecek belli ki. Ya altın, o da Trump'ın sapıtmasını bekleyecek. Ama fazla uzun sürmeyecek. Düşünün Amerika'da faizler coşmuş, artmış, gitmiş. Altına satış gelmemiş. Bu faiz oranlarıyla bile düşmediyse belli ki gidecek yeri var. Yani ne yapıyoruz? Bildiniz sepet. Sonrasında beni izlemeye devam et. Bunun için de formül basit. İşte aşağıda abone ol'u tıkla. Gel sen de karanlık tarafa. Hem karanlıkta kızlar gelip sizle kendi tanışıyor valla. Öyle bir ortam var buralarda. Alın işte 200 liralık yemek kuponu Bitlo'dan size hediye bedava. Onu da unutma. Bu da karanlığın selamı olsun sana. Kalbim sizinle, güç bizimle.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!